Evet, tekrar birlikteyiz.
Ben bir Göktuğ bir dakika, bir dakika.
Hocam tam diyordun ki ama bağırmadı Adnan.
Yok bağırmıyorum. Ya ben tansiyonum düştü benim.
Sakin sakin ha. Sakin sakin.
Tamam, ben bağırmıyorum.
Tamam, sakinleştin mi ha?
Sakinleştim, sakinleştim. Şimdi bu şeyde ya bir şey diyeceğim.
Tamam söyle.
İbrahim Akın şu anda nerede?
Dışarıda.
Yargılanıyor.
Dışarıda.
Yargılanıyor.
Bir dakika.
Dışarıda.
Bir dakika.
Tutuksuz yargılanıyor.
Eğer bu adam bu delillere bakılarak içeri yüzde yüz
Yüzde yüz suçluysa.
Bir dakika, yüzde yüz suçlu kimse diyemez ki abi.
suçlu. Bir dakika. Ama öyle ya yapma.
Ya kardeşim
Bak adalet konusunda diyemezsin.
Bak bak
Yan,
hukuken değil.
ben tapelere
Kalben kalben.
yanlış yapıyorsun olayı işte.
bak.
De ki
Yanlış yapıyorsun.
Yanlış. Bir dakika.
tapelere göre.
Bana müsaade eder misin Gök?
Tapelere göre de ki.
Suçlu diyemezsin. Ha.
Bunu anlatmak istiyorum. Şimdi ben ben de bu tapeleri inceledim.
Tekrar söylüyorum, ben suçlu diyemezsin.
Bu tapelerden var ya. Söyleyeyim mi sana? Sadece roman olur.
Ya olabilir abi, senin görüşün.
Türk romanı var ya, Türk futbol
Ya, ya o zaman
Bir dakika
romanı.
Ahmet.
altı bin sayfa okuyor mu?
Bir dakika, İbrahim Akın'ın demişti,
Dürüst ol.
Tamam.
onu tanıyormuş
Ya
Ya her şey açık net
da onu.
Bedri hocam roman diyorum sana, roman.
ya.
Peki.
Tapeleri sen okudun mu? altı bin sayfa.
Ben ben çoğunu okudum, Türk romanı olur. Bundan iyi bir futbol romanı olur.
Peki abi bir şey söyleyeceğim.
Hocam bir dizide oynayacaktı ya Kurtlar Vadisi.
Temiz temiz mi diyorsun?
Sana var
Hocam orada oynar bak.
Hoca ne diyor?
ya, sana bu lafını yedirmeyen
Vallahi buradan buradan
He.
Ahmet Çakar mezara bu yedirmeden sana girme.
eğer
Allah benim canımı almasın.
Bir dakika, bir dakika, bir
ben de yiyeceğim bunu ama.
Roman diyor,
Ben de yiyeceğim bunu.
dakika.
roman diyor.
Fenerbahçe Sevilla olayına dönmesin bu yedirme
Ben de yiyeceğim bunu.
Tamam söylüyorum.
Ben de yiyeceğim bunu.
olayı. Yani lütfen, o, o kadar şey var.
Bakın
Biliyorsun bu bikini falan
Yo yiyeceğim.
ben razıyım.
dedi.
Ben razıyım.
Sevgili, sevgili Ahmet Çakar bikini giyeceğim dedi, giymedi.
Peki başka bir şey söylüyorum. Başka bir şey söyleyeceğim.
Ona dönmesin
Bir dakika, başka, başka, başka.
Allah aşkına.
Adnancığım lütfen.
Tamam ben gir, ben yiyeceğim bunu.
İnşallah.
Yani bir dakika.
Bedri Baykam ben ya bel altı vuruyorsun
Bir dakika. Tamam anladım.
Bak bir dakika.
ya. Adam bikini
Şimdi bir dakika.
Bir dakika, bel altı vurmuyorum.
demedi ya.
Ne alakası var?
Hayır bel, bel altı vur.
Bikini demedi.
Tamam, bu konuda
Kendisi söyledi ya.
Kendisi demedi bikini diye.
konuşulmuş. Ya bırak bir kendini
Aa.
Vallahi bel altı.
Bedri Baykam bel altı vurmuyor.
savunsun Ahmet Hoca be kardeşim ya.
Ben ona şimdi daha ağırını söyleyeceğim.
Ya ben espri yapıyorum.
Ona değil, kendimle ilgili. Keşke başta Aziz Yıldırım'dan efendim en oradaki vasıfsız genç çocuklara kadar, menajerden futbolculara kadar hepsi hakikaten keşke masum olsaydı da Türk futbolu bu pisliğe hiç olsa da, hiç bu üç Temmuz operasyonu olmasa da, bu olaylar olmasa da senin dediğin gibi hakikaten delinin biri oturup Barbara Cartland gibi şike romanı yazı olsa da ben değil şeyle
Keşke masum olsa da. Olsa da.
Evet.
e, çırılçıplak çıkayım, burada da gay taklidi yapayım.
Evet.
Ben buna da razıyım.
Ben ben de yapacağım finalde.
Ben, ben razıyım.
Bu tapeler gay
Ya bir dakika. Bak.
Tamam.
eğer bu tapeler finalde böyle olsa ben de gay taklidi yapacağım.
Yine angajmanlara giriyor.
Angaşa girmedim.
Vallahi kendini bağlıyorsun gene abi ya.
Bir dakika.
Ang hayır, angaj
Bir dakika, bu sefer o gay
Yapacağım.
Ang
taklidini
Yiyeceğim yiyeceğim.
angajmana
yaptırırlar.
Ama, ama olmasaydı
girmedim.
Yapma Ahmet Çakar.
diyor operasyon.
Hayır. Angajmana girmedim. Keşke bunlar yaşanmasaydı da bu insanlar bu acıları çekmeseydi de yirmi milyon Fenerbahçeli hüngür hüngür ağlayıp bir kısmı, bunu olumlu anlamda söylüyorum, böyle bir acıyla karşı karşıya kalmasaydı da devletin polisi Adnan ve onun gibi insanlar tarafından suçlamalarla karşı karşıya kalmasaydı da Allah beni burada çırılçıplak çıkartmaya nasip etseydi.
Devlet.
Ne demek istiyorum bu?
Bir dakika.
Ben şimdi niye?
Oldu bunlar. Hepsi yapıldı.
Ben hatırlıyorum üç Temmuz sabahını. Benim rahmetli demin Bedri Bey'e şunu demek istiyorum.
Ben
Demin bana bir bikini esprisini yaptı. Ben onu asla belden aşağı bel altı vurmak olarak almıyorum. Ben Bedri Bey ayrıca bana bel altı vur. Ben onu sevmişim bir defa. Bana istediği gibi de konuşabilir. Hiç fark etmez. Çünkü ben onun iyi niyetini biliyorum. O da benim biliyor olması lazım.
doğru.
Ya tabii ama zaten bu masada onu hatırlatmasam sen kızarsın yani.
Şunu demek istiyorum. Ben inanıyorum ki. Hayır, inanıyorum ki.
Ya daha önce de konuşmuştuk hocam.
İnanıyorum ki.
Ona orada mesajlar geliyor
Arada.
Hayır.
şimdi.
İnanıyorum ki.
Ama bu doğru mu biliyor?
Fenerbahçeliler baskı yapıyor.
Ben Fener Sevilla maçından bilmeyen var mı?
Başka bir şey. Herhalde Bedri Bey de evet der. Bedri Bey de evet der. Bedri Bey de evet der. Keşke bu işler hiç yaşanmamış olsaydı da bu insanlar hiç bu acıları çekmeseydi de biz burada kıspetleri giyip Bedri Bey'le karşılıklı burada yağlı güreş yapardık. Yapsaydık. Razı mıydınız?
Neden olmasın?
Ha yani demek istediğim yaşanmasaydı bu olaylar. Şimdi zannediyor ki herkes biz bu insanların içeride çoluk çocuklarından, hanımlarından, eşlerinden ayrı olmasından
Yaşandı hocam.
Şike yok.
mutluluk
Tamamen
Bir, bir şey
duyuyoruz.
komplo.
söyleyeceğim. Bir dakika.
Böyle bir mutluluk duyabilir miyim ben ya?
Burada burada mesela durmadan e, şeyden bahsediyor. İşte.